Bu aralar Lenin'i yazmayı planlıyorum. Şu Petersburg'a gizlice döndüğü dönemleri mesela. Evet, tarih bunları yazacak. Ama ne kadar doğru yazacak? Tarihçilere de güvenemez oldum. Vodkayı biraz fazla kaçırmış olan tarihçi Fyodor Uspenski bir hata yapıp yanlış bir şey yazsa tarih o olacak. Ne bileyim, mesela biz Lenin'le 1905 yılının 10 Aralık'ında ilk kez karşılaştık. Fyodor anlık bir gafletle buna 1899 yılının baharı dese tarih yanılır. Sonra da bunu fark eden başka bir tarihçi doğruları yazsa da her şey karışır. Hoş. İlk tanıştığımızda birbirimizi pek sevmemiştik. El sıkışmamızı durduramamıştık. Anlamsız anlamsız gülümsüyorduk. Yani fikren tanışsak da ilk kez bir aradaydık. Aha, demek sizsiniz. Çok sevmiştim diyebildim. O da ben de diye cevapladı. Rusya'da kapitalizmin gelişimi konusundaki tezlerinizi okumuştum. Üzerine konuşmak isterim dedim. Yine sakince gülümsedi. Belki uygun bir zamanda diye cevapladı. Vladimir İliç Lenin aceleyle kürsüye çıktığında ne diyeceğinden tam olarak emin değildim. Yoldaşlar diye kükrediğinde kötü sözlerle saldıracağını düşündüm. Ama ben de herkes gibi kaptırdım kendimi akıcı konuşmasına. Kolu önde, muhaliflerinin sözlerini bir kenara itip karşı tezler getiriyordu. İşçi kitlesinin liberal burjuvazinin ardında ve yanında değil, kendi yolunda gitmesi gerektiğini anlatıyordu. Bir tarih dile geliyordu, tarih. Ama seni kaç defa uyardım yoldaş Lenin devrim hareketi için erken diye. Beni dinlemedin. Üstelik bir de bana kızdın sevgili dostum Lenin. Hayır, bir de bu burjuva aydınlarının çevresinden kendinizi kurtarmadıkça yitip gideceksiniz yazmışsın. Hata. Büyük hata. Eleştiriyorum.